Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün Haziran 2024'te çıkmış olan 110 euroluk yani 3800 liralık Lego City liman setini, daha doğrusu yük gemili liman setini inceleyeceğiz. Sizler için hem karne sebebiyle Haziran setlerini 2 hafta ara verdim. Hem de birkaç video hazırlamama rağmen Harry Potter'ın incelemesini hazırladım. Star Wars'ın hazırlamıştım ve Ninjago setinin incelemesini hazırlamıştım. Fakat en çok istek bu liman üzerine geldi. Toplu paket açılış videosunda size bu seti Mayıs'ta göstermiştim, Mayıs sonunda. Daha dün arkadaşlar ben de Türkiye'deydim ve Lego store'ları ve diğer Lego oyuncakçıları gezmiştim. An itibariyle daha gelmemişti. Belki bugün değişebilir bayram olduğu için. Bu arada hepinizin bayramını da kutluyorum. Fakat videonun gecikmelerinin ana sebebi tabii ki karneler yüzünden, imtihanlar yüzünden. Her hafta imtihanlar olduğu için ben de video yayınlamamaya karar vermiştim. Çok dört gözle beklediğim bir set arkadaşlar. İlk resimleri görünce epey şaşırdım. Ben biliyorsunuz gemi hayranıyım. Daha çok büyük bir gemi bekliyordum. Fakat sonradan gördüm ki yani küçük olması beni o kadar da rahatsız etmedi. Tabii eski gemilerle de sizlere birkaç sorular da soracağım. Ama öncelikle bu yeni setimizi incelemek istiyorum. 110 euroluk set arkadaşlar. Yani Türkiye fiyatını 3800 lira olacağını tahmin ediyorum. Ve çoğu Haziran setleri daha Türkiye'de çıkmadı. Yavaş yavaş çıkıyor. Ama yavaş yavaş bazı setlerin geldiğini de gördüm arkadaşlar. Yani fazla sürmeyecek bu setler de Türkiye'de yakında çıkacağını tahmin ediyorum. Fakat bu setimiz exclusive, Lego Store exclusive bir set olmadığı için ileride %20, %30 indirimlerde bulacağımız bir set olduğu için yani 3000'in rahatlıkla altına gireceğimizi bekliyorum. O yüzden biraz acele etmemenizi de tavsiye ediyorum. Öncelikle incelememize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle 8 tane mini figürümüze çabucana göz atalım. Sonra bir gemimizi inceleyelim. Daha sonra da bir limana göz atmak istiyorum arkadaşlar. 8 tane mini figürümüz var. Çok önem verilmiş değerli yani güzel figürler. Ne yazık ki bacaklarında print yok ama torso printleri şeyin arkasında saklamalarına rağmen benim epey hoşuma gitti. Arkaları da printli. İki tane çocuk. Kaptanımız var. Şöyle kaptanımızın saçı yine şapkasıyla bir güzel olmuş bence. Epey beğendim. Artı hazır göstermeye başlamışken şuradaki torsoyu da göstermek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Yani özen verilmiş arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Yani can kurtarıcı yeleği de olsa bile gayet güzel yapılmış olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 8 tane mini figürümüz var. Harika görüyorum. Artı şöyle bir tane sepetimiz var yengeç tutmak için. Bir de şöyle balıkçımızın balıkla dolu sepeti, kutusu var arkadaşlar. Gayet başarılı görüyorum mini figürleri. Daha sonra bir yük gemimiz var arkadaşlar. Bu yük gemimiz ne yazık ki yüzmüyor arkadaşlar. Şimdi zaten küçüklüğü olarak benim oynama için ve yer kaplamaması için epey bir avantaj görüyorum. Yüzen gemilerin boyunu şimdi birkaç tane hazırladım kenarda ama boy olarak farkını şöyle arkaya katmak için epey fark var arkadaşlar. Yani orada boy olarak şöyle yan yana alırsak şöyle görebiliyorsunuz. Epey farkı var. Fakat biliyorsunuz buradaki alttaki şeyler bu mold çoğu gemilerde bulunuyor. Yani çeşitli gemilerde bulunuyor. Hatta bir tane Chima setinde bile var. Ben şahsen çok beğeniyordum ve yüzen gemiler olduğu için de epey hoşuma gidiyordu. Şimdi yeni gemimiz ne yazık ki yüzemiyor arkadaşlar. O beni biraz üzdü fakat oynanabilir olarak yine de Epey oynama imkanımız da var arkadaşlar. Yani dediğim gibi yüzmemesine rağmen epey güzel yapılmış. Renkler bu sefer benim çok hoşuma gitti. Şöyle altındaki şeyini de göstermiş olayım arkadaşlar, şu şekilde. Yani gayet güzel yapılmış. Epey de ağır. Yani o kadar kötü görmüyorum. Bu sefer tabii sırf iki tane konteyner sığıyor. Bu sefer konteynerlerimiz açık arkadaşlar. İçinde bir tane hovercraft'ımız var. Su bisikleti olarak gözüküyor. Bunu rahatlıkla tabii çıkartabiliyoruz ve hemen çıkartayım. Öteki konteynerin içinde de jet ski var arkadaşlar. O da gayet hoşuma gitti. Daha sonra bunları göstereceğim arkadaşlar. Yani oynama imkanımız var. Jet ski ile su bisikletini dükkanımızda kiralanıyor da galiba. O yüzden daha sonra söyledim arkadaşlar. Gemimiz iki tane konteyneri çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi gayet güzel yapılmış. Tasarımı benim çok hoşuma gitti. Gerçekten harika, güzel. Kaptanımızın şeyi şuraya mini figürümüzü şuradan koyabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Gayet şık yapılmış. Şöyle üst tarafını kaldırabiliyoruz arkadaşlar. O da tekrar şöyle göstermiş olayım kaptanımızın yerini. Ve altında da arkadaşlar şu şekilde geminin harika bir, küçük de olsa oynamamasına rağmen çok güzel bir motorunu da yapmışlar. O detayla da biraz önem vermeleri benim epey hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi boyutu epey güzel, oynamak için güzel ve bu limanımıza rahatlıkla sığabilen gemi olması gerekiyor. İnanıyorum ki arkadaşlar artık daha fazla setler de çıkacağını tahmin ediyorum bu boyutta. Eski boyutları herhalde artık kalkacağını tahmin ediyorum. Bu boyutlar biraz küçümsü. Şurada örnek olarak bir itfaiye, bir de şey gemisini, liman gemisini hazırlamıştım. Can kurtaran gemisi pardon. Tabii ki Eski gemimiz şöyle çok eski 2007 seti gemisini hazırladım arkadaşlar. Tabi burada liman karşılığını karşılaştırmasını yapmak için onu da yanımda tutuyorum. 4 tane konteynerimiz sığıyor. Daha fazla pardon, 8 tane sığıyor. Ama önemli şunu söylemek istiyorum. Eski konteynerler yeni gemilerimizde de rahatlıkla koyabiliyoruz ve yeni tabii ki tersi de oluyor. O bakımdan epey beğendim diyebilirim arkadaşlar. Karşılaştırmaya eski setler koydum arkadaşlar. Çünkü yeni gemileri şu anda piyasada bulunan yeni gemilerin incelemesi kanalımda mevcut olduğu için onun da linkini bu videonun altına paylaşırım. O videoyu da izlerseniz tabii ki sevinirim. Gelelim limanımıza. Setin adını taşıyan liman arkadaşlar. Türkiye'de Lego Türkiye sayfasında yük gemili liman olarak geçiyor. Lego'da da şeyde sırf liman olarak geçiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama gerçekten harika bir liman. İlk baştan daha çok iş konteyner yüklü liman olmasını istiyordum. Biraz şu plaj beni gereksiz gördüm ama sonra şeyleri gördüğüm için, dükkanı falan gördüğüm için yine de beğendim. Herhalde parça sayısını yetiştirmek için. Öncelikle arkadaşlar limanımızı şu şekilde ayırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tam olarak dörde bölebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapım aşaması da mevcut. Önce bir plajımıza bakıyoruz. Şemsiyemiz gayet büyük. Friends şemsiyesinde kullanan ama basit yapılmış fakat limana çıkar merdivenle beraber. Daha sonra şöyle bir deniz ürünleri satan şeyimiz var. Şöyle şurada balık tutma yerimiz, küçük bir iskelemiz var. Onu da gayet güzel yapmışlar. Bunu da ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekil göstermiş olayım. Şu şekil ayırabiliyoruz. Ve limanımızdaki liman dükkanı ve deniz ürünleri restoranımız var. Ama burayı biraz daha detaylı incelemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şu arkada bir duş yapabilme imkanımız var ve buradaki şu şeyi ben şahsen bu parçayı ilk defa görüyorum. Fakat değişik setlerde de olabilir. Ama şuranın duş olarak yapmaları çok çok hoşuma gitti. Şöyle liman dükkanımızda görüyorsunuz arkadaşlar. Dondurmamız var. Snowboard diyorum.
Board kiralama şeyimiz var. Yelkeniyle beraber. Gerçekten çok çok güzel yapılmış ve şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada hem botumuzu ve deniz bisikletimizi ve jet ski'yi kiralama yeri de olduğunu görüyorum. Yani satacakları hali yok. Ve burada da dondurma çeşitlerimiz var. Dondurmayı da satıyorlar gördüğünüz gibi. Gayet başarılı görüyorum. Fakat bir kat yukarısında da deniz ürünleri restoranımız var. Ben ilk baştan pizzeria sandım. Çünkü şunu pizza olarak gördüm. Fakat detaylı bakarsak deniz ürünleri, shrimps olduğunu görüyoruz. Birinci katta şöyle liman şeye girebiliyoruz arkadaşlar. Onu güzel yapmışlar. Gayet hoş ve üstünde de şöyle bayraklar sallanıyor. Gördüğünüz gibi 3 yıldızlı restoran olduğunu da gösteriyor. Gayet güzel yapmışlar. Şuranın şöyle kaldırayım. Şurasını Lego Dots'lardan gördüğünüz gibi Lego Dots'lar gibi şeyi yapmaları da benim gayet hoşuma gitti. Gerçekten yaptıktan sonra hoşuma gitti. Ben bu limana bunu yakıştırmıyordum arkadaşlar. Daha çok şöyle eskisi gibi yine kamyonların şeylerin gireceği bir şey bekliyordum. Ama yaptıktan sonra hiç de fena beğenmedim diyemem arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir limanda yürüyecek, gezecek bir şeyimiz var. Şurada bir yengecimiz var. Bu yengecimizi tabii küçük kızın sonra yakalayabiliriz. Limanımızı bir kat yukarı yapmaları benim çok hoşuma gitti. Güzel değer vermişler. Yani yapım şeyi de epey hoşuma gitti. Şöyle bir oturacak bir bankımız var. Şurada limanın haritası var gözüküyor arkadaşlar. Ve şu anda bulunduğumuz yerin şeyini gösteriyor. O çok hoşuma gitti. Fakat dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Lego diğer Lego City setlerine önem vermişler. Bu bildiğiniz gibi 10 euroluk Ocak ayındaki çıkan Lego City arabamızın seti ne gösteriyor. Ve bu da sizlere yine Haziran'da çıkmış olan ve Lego kataloğunda sizlere göstermiş olduğum şu robota şey gösteriyor. Bu da bildiğiniz gibi sizlere katalog incelemesinde de gösterdiğim gibi Exoforce robotu. Eski bir Exoforce robotu. Onları da anmaları gayet şık olmuş. Onu da güzel görüyorum arkadaşlar. Ve limanımızın ana bölümüne, yük taşıyıcı bölümüne gelmek istiyorum. Gayet dizaynı çok hoşuma gitti. Değer vermişler. Şimdi tabii modern bir liman şeyimiz var. Eskiden şu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Şu şekildeydi. Bunda da epey güzel oynaması imkanımız vardı. Şöyle göstereyim size. Öncelikle şöyle yükümüzü yukarıya aşağı indirebiliyoruz. Ve şuradan şöyle şey yapabiliyoruz. Yani gerçekten çok güzel oynama imkanımız vardı. Ve şöyle döndürebiliyorduk. Oynamak için daha güzel eski seti görüyorum. Tabii şimdi yeni modern bir limanımız olduğu için gayet yine de güzel yapmışlar düşünüyorum. Şuradaki öncelikle arkadaşlar şunu şöyle rahatlıkla ileriye geriye sarabiliyoruz ve şöyle de aşağı yukarıya şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi biraz daha zor. Şurada şöyle çevirme için bir parçamız olsaymış daha başarılı gördüm. Fakat şuraya yükümüzü aldıktan sonra arkadaşlar önce şunu hazır incelemişken şöyle gemimiz yanaşsın. Şöyle tabii detaylı şey yaparsam biraz uzun zamanımızı alacak. Fakat şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle yükümüzü taşıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle şuraya itiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Ve rahatlıkla sığıyor arkadaşlar. Şurada biraz destek alıyor yerleşebilmesi için. Yerleşme için güzel ayarlamışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde yapmışlar. Ve iki tane konteynerimiz de rahatlıkla sığıyor. Bakalım yük konteyner için taşıyıcı bir kamyonumuz da gelir yakında diye tahmin ediyorum. Onlar da güzel bir bağlantılı bir set olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama ben şahsen şöyle şimdi bağlantı biraz uzun sürecek. Şu şekilde alayım. Demin sizlere söz vermiştim. Dediğim gibi bunlar da kiralık şey için yeni gelen jet ski ile su bisikleti, hovercraft, daha çok hovercraft'ta gözüküyor ama Lego'nun sayfasında su bisikleti diyorlar. <clears throat> Ayrıca şöyle limana yanaşabilmek için şunu güzel yapmışlar. Tekerlekleri takmışlar. Bu şeyde Bob Brickman diye bir tane Lego var arkadaşlar. Ondan <laughs> onun limanında böyle şeyler yapılmıştı. Yani ben şahsen onun videosunda gördüğüm için ona yakıştırdım bu şeyi diyebilirim arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi önemli merak ediyorum arkadaşlar. Eski yüzeyebilmesi gerekir miydi bu geminin? Daha mı önemliydi sizin için? Ya da böyle küçük olup da oynanabilirliği de ne mi daha çok önem veriyorsunuz? Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego'yla kalın.